Bu akşam kar yağarken kar şiirleri okuyalım dedik bir iki tane. Şair Eyyüp Akyüz'le birlikte. Bingöl'deyiz. Bingöl'de Metin Altıok'un oturduğu evin 200 metre berisindeyiz. Az ileride oturmuş. Hatta benim bununla ilgili de bir şiirim vardı. Az ötede duran acıda Metin Altıok oturmuş diye. Ben de Metin Altıok'un Kar şiirini okuyacağım şimdi. Kar. Kar yağdı durmadan 3 gün 3 gece. Tıkandı geçitler, yollar kapandı. Yalnızlığın buzdan çetelesinde kimseler umursamadı karı. Yüzlerinde iğreti bir kibirle. Hep düşürmekten korktukları dalıp gittiler günlük işlerine. Diz boyu birikmiş kar içinde yürürdük uzatarak açtığımız kanalı. İki kar güvesi gibi sokaklarda seninle anardık bütün yitik aşkları. Bu karlı kış gününde gün görmüş dağlara karşı. Sevgilim, yanımda olsaydın keşke. Şölensiz, sevinçsiz yaşıyoruz şimdilerde. Bir iğdiş ve buruşuk zamanı. Kimsenin türküsü yok dilinde. Karşılayacak yağan karı coşkulu ve sarhoş sesiyle. Bıçak açmıyor ağızları. Acı, yalnız acı var yüreklerde. Kar yağdı durmadan 3 gün 3 gece. Yaslandı duvarlara, kapıları zorladı. Pencerelerden baktı ev içlerine. Kar hiç böyle kimsesiz kalmadı. Kendi özgür tarihinde. Çıngırakların, kızakların karı yağdı her şeyin üstüne sessiz bir öfkeyle. Birikti bir çamaşır ipine bile. Saçaklardan sarktı, attı kendini gürültüyle yere. Kimse sahip çıkmadı. Yığıldı kaldı duvar diplerine. Yalnız kuş ayakları bastılar incelikle göğsüne. Sevgilim, yanımda olsaydın keşke. Kar var yaşadığımız günlerde. Umutsuzluk çevremizi kuşattı. Kıtlık kıran gündemde. Yine de ele güne karşı özenle saklıyorum yüreğimde sana duyduğum aşkı. Dört yanım kar içinde. Sevgilim, yanımda olsaydın keşke. Evet, bir şiir de Eyyüp Akyüz okuyacak.
İyi akşamlar sevgili dostlar. Yahya Kemal Beyatlı'dan Kar Musikileri şiirini okuyacağım ben de. 1000 yıldan uzun bir gecenin bestesidir bu. 1000 yıl sürecek zannedilen kar sesidir bu. Bir kuytu manastırda dualar gibi gamlı. Yüzlerce azan koro halinde devamlı. Bir erganun ahengi yayılmakta derinden. Duydumsa da zevk almadım İslav kederinden.
Zihnim bu şehirden, bu devirden çok uzakta. Tanburi Cemil Bey çalıyor eski plakta. Birdenbire mesudum işitmek hevesiyle. Gönlüm dolu İstanbul'un en özlü sesiyle. Sandım ki uzaklaştı yağan kar ve karanlık. Uykumda bütün bir gece Körfez'deyim artık. İyi akşamlar.
Oy.
Ne oldu? Bir tane daha okuyacaktın.
Kayda aldın değil mi?
Niye kaydetmedin?
Dur, devam ediyorum. Evet. Bir şiir de Ahmet Muhip Dıranas'tan Kar.
Ay, müziği
Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu, karanlık bir düşünceden. Ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze inceden. Sesin nerede kaldı her günkü sesin? Unutulmuş güzel şarkılar için bu kar gecesinde uzaktan, yoldan, rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan sesin nerede kaldı? Kar içindesin. Ne sabahtır bu mavilik ne akşam. Uyandırmayın beni, uyanamam. Kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına. Allah aşkına, gök deniz aşkına, yağsın kar üstümüze buram buram. Buğulandıkça yüzü her aynanın, beyaz dokusunda bu saf rüyanın. Göğe uzanır tek, tenha bir kamış. Sırf unutmak için, unutmak ey kış, büyük yalnızlığını dünyanın. İyi akşamlar.
Ver abi şimdi.